Tamam. Şunu izleyeceğiz abi. Ardından bir tane daha bir yangın olayı izleyeceğiz. Sonra oyunumuza başlayacağız. Siyasetçilerimizi izleyelim.
Allah Efe Hazretleri'nin dediği gibi Erzurum kilidi milki İslam'ın.
Kürt aşağı, Kürt yukarı. Al sana bir Kürt. Al sana bir Kürt daha.
Tövbe yarabbim, bu ne abi ya?
Hazır mıyız arkadaşlar?
Ya.
Kameralar hazır mı?
Kim soracak abi?
Efendim?
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Kök.
Ananı sikeyim. Harbi bu gerçek mi lan?
Sayın Levent Kök.
Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Oğlum o gerçek mi?
Bizden sonra Fransızlar geliyor da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor. <laughs> Bu diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi sen?
Şimdi var, onu biz yiyeceğiz.
Oğuzhan Kendirli on lira. Aslan abim, Cansın abim, iyi yayınlar. Yayınında senin gibi yakışıklı olsun. Kürşat abi geçen çalıştığın yere geldin. Yemek yedin. altı burger yedin ama hiç salak değilsin.
Adam, adam.
Hayır. Silivri sıcaktır. Yok abi şu Silivri olayını geçin de artık duygularımızı, düşüncelerimizi düzgünce ifade edelim.
Şimdi bak onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz.
Ya ben Recep Tayyip Erdoğan'ın şu halini seviyorum ya. Yani bu eski hali, güler yüz. Bence bütün siyasetçiler gülmeli abi. Yani ciddi olup böyle...
Herkes çok gergin ya.
Evet abi bak, bence bu pozitif bir video ya.
Öyle mi?
Yani ikide bir sen git çiçek sula diyorlar. Ama çok çiçek sula, çiçek sula. Hayır varsa
Oğlum arada şey yapalım, bizi de sikmesinler.
Çiçekleri gönderin sulayayım dedim. Ne diyeyim yani? <laughs> Hayır burada, hayır yani arkadaşlar yani hep bunu böyle üzerime gelmemde bir anlamı var mı?
Nerede bu ordu? Nerede bu ordu? Nerede bu ordu?
Karadeniz'de reis sakin ol ya.
Diye yalan söylemem. Ben beş vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür on beş yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
Her gün kılıyormuş. Her gün cuma namazı kılıyormuş.
Maşallah. Harikasınız hanımlar, harika.
Ee, İstanbullular, vatandaşlarımız bilsin.
Biraz teknolojiyle aram iyidir.
Kemalizmi savunacağız.
Ha, sen Kemalistsin, ben komünistim.
Kemalist devrimi savunacağız.
Hadi bakayım.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin.
Sensin dönek.
döneksin. Döneksin.
Terbiyesiz herif.
Sen sı- sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Beyefendi sen ne dedin?
yetmiş iki yılda. Evet.
Sen on iki Eylül gel, on iki Eylül geldiği için.
Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Doğu.
Aa bak.
Doğu.
Savunmadım.
Bak, bak.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu, rahat
Ahlaksız adam.
Alçak. Puş.
Terbiyesiz.
Lütfen.
Şu an Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
Ananı sikeyim.
Akdeniz, Beyaz Deniz yani White Sea olarak adlandırılır.
Yahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump da bana geçirir. Tweet atarsa hiç şaşmayacağım.
Her seçimde yenmiş, çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Tünel var.
Tünel var.
Bu pozitif bir video.
Onu da yaptık.
Bazen sokak hareketlerinde herkesin yapabileceği şöyle işaretler görülmektedir. Bunun burnu dik olursa bozkurt, şöyle olursa heavy metalci olur. Ama heavy metalci mi el sallıyor, başkası mı el sallıyor onu bilemiyoruz.
Sen ise tamamen iktidarında dahi cücük olarak nitelendirir.
Görüşmede neler masaya yatırıldı?
Evde masa yoktu. Sağ olun efendim.
Her soruyu soracaklar.
Beni heyecanlandırıyorsunuz.
<laughs> Peki o zaman vazgeçin.
Çok büyük çalışmamız ama geri al. Geri al.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an ben yayını geri alacağım. Korkudan yemin billah ediyorum. Yayına delay verip böyle bir beş on saniye geri alasım geldi. Karşıdakini düşünemiyorum amına koyayım.
Peki o zaman vazgeçin.
Çok büyük çalışmamız ama geri al. Geri al.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ben sana-
Serhat on beşinci ayın kutlu olsun.
Sayana bir şey teklif ediyorum. Gelsin. Yani başka nasıl ispat edeyim? E gelsin bakalım ben sünnetsiz miyim, sünnetli miyim? Değil mi? Yani bir görmesi lazım. Ya ben nasıl ispatlayayım arkadaşım ya? He?
Ha.
Abonelik bekleyen chat.
otuz dakika sonra kapısını çalıyorum, komutanım tamam. En sonunda komutan dedi ki siktir git asteğmenim dedi ya.
Malatyalı Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye. Evet, biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk. Farkımız bu. İşte yaranı bulduk. Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor.
Reis Allah aşkına dur ya.
Sıkıntıları orada. Messi mi Ronaldo mu dersen
Ronaldo'dur kesin. Müslüman seviyor ya.
Hakikaten Ronaldo'yu çok daha farklı görüyorum. Ve
başarılar diliyorum.
Ben merhaba İbrahim Bey.
Adam, adam.
İbrahim değil o. Mustafa Sandal. Ataberk benim aboneliğimi de veriyorsun değil mi Gülşen? Aynen.
Evet, canlı yayındayım Sayın Cumhurbaşkanımla.
Hayda.
İzleyiciyi arttırmaya çalışan ben amına koyayım.
Canlı canlı görüşüyorum. Ey Türkiye!
Biraz adam olmalarını isteyeceğim. Gelin görün ki zor durumda kalacaklarını, bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyorum.
Anneni mi aradın? Ben annenin sekreterliğini yapıyorum.
Ya size ne kardeşim? Benimkini kaldıracaksın. Sen kendininkini kaldırma. Benimkini kaldır. Kaldırmam diyor. Niye kaldırmıyor? E seninkini kaldırırsam benimkini de kaldırmam gerekir diye korkuyor. E sen de kaldır.
Arkadaşlarım dedim koyun, e, koyalım dediler, koymayın dedim, koymuşlar.
Kış geliyor. Yani winter is coming.
Üniversitede bir sene hazırlık okuyunca ben.
Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir.
Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız.
Abi, sen ona takacaksın.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Aynen.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Bunu biliyoruz ya, bu ellinciye falan çıkıyor karşımıza herhalde.
yarın, Böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Mutlu! Ne mutlu!
Ya bir durum da söylesin adam.
Bir müsaade edin.
kırk sekizinci sayfa yanlış. kırk dokuz yanlış. elli yanlış. elli bir yanlış.
Türkiye'nin her tarafı kamera oldu. Ne diyorlar ona şimdi, modesa mı diyorlar? Bu kadar modesa varken iki tane işareti bulamıyorsa herhalde modesaları
Mobese mi demek istiyor?
Sökmek lazım.
Adeta birileri kudurmuş durumdalar.
Dünyada en güzel yaratık kadın vücududur. Bana göre kadın vücudundan daha güzel hiçbir şey olamaz.
Antalya'ya vardık. Bütün sokaklar bağırıyor baba diye. Şimdi buraya geldik. Burada da babayı bulduk.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan...
Adam, adam.
Oo. Oy. Exomut Ataberk abi bana takacak, ben de Berk'e takacağım. Dur oğlum, anancılık başladı burada. Burada anacılık var oğlum.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana... A... Ya biz iki bin ikiden önce su içmiyor muyduk? Su içmiyor muyduk? Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Ben böyle bir dünyada yaşamak istemiyorum.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ne hortumu? Kanalizasyon borularını bağladılar.
Hep para, money, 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 hep bu.
Ne, ne diyoruz?
Ya reis Allah aşkına sen mizah falan da yapma ya.
Çokomelli mi diyoruz?
Aynen.
Çokomelli bir mesaj veriyor.
Berat Albayrak'a sormuşlar, demişler ki pizzanız sekiz dilim mi olsun altı dilim mi olsun? Berat Albayrak da demiş ki altı olsun, sekiz çok bitiremem. <laughs> O kadar anlıyor işte ekonomiden.
Beyefendi ben hiç zıplamam ama zıplatırım ha.
Bana bak Muharrem.
Ee, sana baktım Recep, söyle.
Kahire bizim seksen ikinci vilayettir.
Açıklayayım. Pizzayı sekize de bölürsen altıya da bölersen aynı olur.
O zaman hiç uğraşma, tek de ya amına.
Kürşat gibi düşünenler sıcı.
İşte Kürşat.
Allah Kürşat gibi düşünenler sıcıcı tayfa, sıcı sıcı sıcı.
Kürşat ya.
Aynen. He. He, amına uyan sikim sabah oldu. Amına koyayım seni.
Şam seksen üç.
He.
Bağdat seksen.
Uyan sikim sabah oldu amına koyayım seni.
Bir dakika, videoyu burada durduruyorum. Bir güzellik abi. Şunu bir kere daha izleyeceğiz. Devam edeceğiz videoya. <laughs> Abi bu benim motivasyon kaynağım ya.
Adam, adam.
Kapat abi videoyu, bu şakayı açıkladın ya, hiç sorma ya Mustafa Reis. Hiç sorma. Şu video motivasyon chat'i kendine getirme videosu.
Yarım saatten beri bu amcın arkasından gideyim. Bana bak. Koca otobüsü amına konum durgutu ne geçi ne bir şey. Yolun tam ortasına gideyim. Yapacağın sporun amına koyayım senin. Aha. Bacağını siktim bacağı. Bana bak. Bir düdük bağırtacağım şimdi benim suçlu amına kodum. Bana bak. Oralı bilem değil. Amına kodumu diyesili yirmi gideyim bana bak. Yarım saatten beri.
Koca otobüs amına kodum. Koca otobüsün amına koyuyor bana bak. Sanki dersen amına kodumu değilsin yol babasının yolu. Bırak geçmişini siktimi alamayası bırak ya. Bak morali bile bozulmuyor amına kodum ha. Bırak geçmişinin amınıza sokayım sizin amına kodum sersem Almanlar.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Vortex ikinci ay kutlu olsun abi.
Üh amına kodum. Ha, bak suyunu aldı devam ediyor. Hiç oralı bilem değil. Kenara bilem kaçmıyor. Uyan sikim sabah oldu amına koyayım seni.
Abi dünyanın en iyi videosu ya.